Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz arkadaşlar. En son bölüm ay en sonki bölümde e, bir tane binaya girmiştik. Ve o binada ölmüştük. Ve adamlardan intikamımızı alıyoruz şu an. Aynen. Mis gibi. E, bir tane sniper bulmuştuk. Yine aynı sniper almaya çalışacağım. Şu sniper'a benziyor aynen. Şimdi sniper'ımızı aldık. Şu odada beni öldürmüşlerdi. Şu odada. Hop. Ana. Öl bakayım. Bu bir yerden tanıdık geliyor bu televizyon. Size de öyle geliyordur tanıdık. Çünkü arkadaşımızın kafasından vurmuştu. Ve kamera vardı orada. O kameraya bakıyormuş demek ki. Hala bunu yayınlıyorlar ya. dört beş gün oldu onun çekeli yayını. Hala yayınlıyorlar. Tabii kendileri çok bir şey yapamadıkları için. Şimdi hop. Ben kendi yerime attım bombayı. Sen kimsin? Selamun aleyküm. O silahı bırak önce. Anlaşalım. Şimdi burada da bir kere ölmüştüm. Ana! Dur şurada adam var. İnşallah daha önüme çıkmazlar. Çünkü e, önüme çıkarsa sıkıntı oluyor. Arkamdan da vurursa da sıkıntı oluyor. Hadi. Tamam. Görev tamamlandı falan diyor. O zaman çıkalım. Ay anasını ya. İki saniye önce geldik. Yendik valla. Herkes bomba atıyor. Ne? Kim öldü buradan? Şuna mı takıldınız? Bu askerlerimiz biraz zayıf olduğu için her şeyde ölebiliyor. Karınca bile dokunsa ölüyorlar. Hadi kardeşim. Adamlara bir şey olmuyor bazen. Bana bir şeyler oluyor. O sıkıntı. Yani adamlar ölümsüz oluyor bazen. Ben ölümlü oluyorum. Selamun aleyküm. Kardeşim bir tane adam varmış benim arkadaşıma sıkan. Onu arıyorduk. Allah getirdiler buraya, ben gelmedim. Askeri emretti. Sen benim arkadaşıma mı sıktın? Öyle öldürürler işte. Ben öldürmedim. Arkadaşımız öldürdü o konuda. Sen, sen de onun arkadaşınsın değil mi? Sen de vicdan hesabı. Ay. Azabı çektirecektim ki onlar bana çektirdi. Arkadaşın tarafından öldürüldün demiyor. Arkadaşların öldü diyor. Zaten arkadaşım gözümün önünde öldü. Şurada. Aha. Şu öldü kesin. Selamun aleyküm. Kamyonun arkasında kaldınız diye bir şey mi oldu? Heh. Kamyona güveniyorlar. Bura nere?
Torbaya bastım, torba patladı ateş alarak. Bunlar torbaya da mayın koymuş. Kardeşim sen öl. Anlaşalım, sen de git be diğer dünyaya. Yine geldim, hoş geldim. Bu sefer evlere sefa getiremedim. İkide bir ölüyoruz, ikide bir, ikide bir. Dakika bir, ölüm beş. Vallahi geçeceğim, sinir oldum ben. Alayınız gelin bu sefer, alayınız. Yok pardon, gelmeyin alayınız. Yoksa alayınız olurum. Bakın arkadaşlar, en sinir olduğum şey silah vurduğu için ben ona vuramıyorum. O yüzden şöyle gizlice halletmem lazım oluyor ama ortaya da çıkmıyor korkak. Heh, ölmüşler. Orada ben bir kanlar gördüm de fışkırdı. Yazık yine. Ana bisiklet. E ben neden yürüyorum? Şurada mesela güzel güzel bisiklet var. Ana adam geliyor. Dur, şuraya saklan. Selamun aleyküm. Kardeş böyle uçakla ölürsün, ölmezsin. Sen ne yapıyorsun? Demin iki dakika önce adam öldürdüm. Ana bunlar sahte komando he. Vallahi diyorum da ölüyorum. Adama laf edersen böyle olur işte. Ay, ay. Yine öldük, yine öldük. Hep de kurşundan ölüyoruz. Bir tane de neden buluyor oyun. Şu yüzünden öldün, şunun yüzünden öldün. Ben öldüm, sen mi öldün oyun? Ama bak yine geliyorlar. Gel kardeşim. Bir tane de silahlı geliyordu. Aferin. Hoş geldin memlekete. Bu memlekette ölmek beleştir. Hop. Tamam. Ana dur adam. Seni bak sniper'la öldürürüm. Sniper, sniper da uzaklar için ama. Ben seni ben böyle öldürürüm. Anam anam pardon. Pardon abi ya pardon. Ne sinirleniyorsun ya? Hani ben arkadaşım seninle? Hani abi? Ölmüş ki adam. Çat. Adamı yaraladık yaraladık. Yahu öldürme bir. Adamlar bir tane sıkıyor. Uçuruyor beni ya. Bir şuradan çıkamadım. Ya, tamam sen öl. Koş koş koş. Aa, şurada adamlar var. Selamun aleyküm. Sen oradan pompalıyla sık sık. Hadi. Ne yapacağız şimdi? Bir tane adam mı yaşıyor şu ana kadar? Heh, iki, üç, dört, beş kişiyiz. altı.
Altı kişiye yakınız. Altıncısı da uyuyordur ya. Bir şey olmaz. Ne yapacağız, buraya bakıyorsunuz. Buraya mı geçeceğiz? Pardon, elimden kaçtı bomba. Selamun aleyküm. Bir aleyküm selam diyeydiniz ya. Allah, bomba var. Ben o bombayı patlattım diye biliyorum da. Ben orada iki üç tane adam gördüm. Siz de gördüyseniz bravo size. Bakın orada. Tam şurada. Bakın. Ha bak şurada bana vurmaya çalışıyor. Roket attı demin. Ben kafasına bir tane silah vuracağım. Roket atamayacağım ama. Güzel. Kafana indirdim sniper he. Az da değil. Hala yaşıyor adam. Hay maşallah. Sen nasıl bir insansın ya? Adama kaç tane mermi sıksak, iki bin tane mermi sıksak ölmez adam ya. Hadi gidelim beyler. İş bitti. Ay ay. Adama sıkıyor sıkıyor ölmüyor. Aa, bu ne ya? Taramalı. Taramalıları severim. Hele ki içindekini öldürmeye. Kardeşim beni Taksim'e kadar yollayabilir misin? Sen öyle san. Ben de senin arabanı yakarım. Öyle öldürürüm. Pardon abi, pardon abi, pardon. Sen neden elin ters ölmüşsün? Galiba sen kolunu kırdığın için acıdan öldün. Belli yani. Adamın kolu ters, kolu kolu. Kolunu bükürtmüş, bükmüş, öyle ölmüş. Ben de bombadan öldüm. Evet, bombadan öldün diyor. Kaçamadın diyor. Tabii kaçamıyorum. Kaçmak da istemiyordum. Yine pis, şu pis adamı öldürmek zorundayım ya. Her gün onu öldürüyorum. Allah'ım neydi günahım. Sen arabayla anca gidersin ha. Ben senin arabanı patlatırım kardeş. Haydi go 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 go. Adamları sniper'la dizeceğim sıraya. Allah Allah Allah, adamlar beni. İşte sniper'la sava- savaşa girmeyeceğim. Taramalı, taramalı var bende. Neden taramalıyla gitmedim? Sıkıntı bende. Sen kar... Adama sıktık o kadar. Ölmüyor. Kardeşim Taksim'e kadar at demedik mi sana sabahtan beri? Al Taksim'e attım ben seni.
O da benim Taksim'e attı. Çok büyüktü. Hay hay. Şimdi arkadaşlar hoppala. Koş koş koş, adamı bekleme. Vallahi o adamı bekliyor. Dur ben şurada saklanırım, o geçer zaten. Allah. Geç geç. Adama sıktım, adam ölmedi. Siz de şahidimsiniz. Kardeşim sen şöyle bir geç. Hop, ben şu binaya çıkmak istiyorum. Gözünü seveyim. Ben bir mola... Ben bir su içeceğim ya. Bir su içeceğim, bir su. Ay ay. Arkadaşlar yine öldük ya mi? Ya şu adama da gıcık oluyorum he. Vallahi şunu öldürmek istiyorum. Şimdi ben şu gelecek, oradan sıkacağım. Allah el bombası. Bravo. Yine öleceğim biliyorum. Evet yine öldüm. Hep bildiğim için öleceğimi. Sıkıntı yok. Go. Devam. Hop. Çat. Yok. Hop. Adama sıkıyorum, adam ölmüyor. Ama adam bana sıkıyor, ben ölüyorum. Dan dan vallahi bıktım oyundan. Şaka yaptım, oyundan bıkmadım ama adamdan bıktım. Adam iki saattir sıkıyor sıkıyor, hiçbir şey olmuyor bana. Ay ona hiçbir şey olmuyor ama. O bana iki saattir sıkıyor. Ona hiçbir şey olmuyor. Allah'ım neydi günahım. Allah bir tane sıktılar mı öleceğim he. Vallahi araba patlamasını istemiyor. Heh, patlamış zaten. Evet devam edebiliriz Taksim'e. Kardeşim sen öl bir. Ben buradan sıkarım ki adamlara. Hepsini hallederim. Otur çok işime yaradı ha. İki tane adamını öldürdüm yukarıdaki. Ben o yukarıya çıkmak istiyordum. Neyse. O zaman arkadaşlar biz de burada videomuzun sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok, çok, çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.